Jesse'nin 6 yaşındaki oğlu yanlışlıkla biraz boya devirdi. Olayın ne olduğunu sormadan Jesse ona bağırarak ve azarlayarak tepki verdi. O gün oğlu ile ilgili öngörülemeyen davranışlarından dolayı sınırlarını zorlamıştı. Ama hemen ardından onu kucaklayarak sarıldı ve sert tepkisi için suçluluk hissetti. Oğlunu rahatlatmaya çalışarak bunun sadece kötü bir rüya olduğunu söyledi. Ancak oğlu her şeye karşı duyarsızlaşmıştı. Önündeki kadını bile tanımıyordu. Jesse o gün yalnız bir anneydi. Kapı zili çaldığında açtığında kimseyi göremedi. Komşular bile kimsenin geldiğini görmemişti. Jesse bunu fazla düşünmedi. O gün özel bir gündü, arkadaşlarıyla suya açılacaklardı. Eşyalarını bagaja yerleştirdikten sonra Jesse saat 8.30'dan önce iskeleye ulaştı. Gezi organizatörü Greg ona neşeyle yaklaşarak selam verdi. "Jess, iyi misin?" dedi. Victor'un şakaları Greg'in Jesse'nin bir şeylerin yolunda gitmediğini fark etmesine neden oldu. Bugün Jesse tek kelime etmeden Greg'e sarılarak teselli aradı. Onu böyle görünce Greg, gezinin iptal edilmesini düşündü. Ama Jesse tekneye binme konusunda ısrar etti. Kısa süre içinde açık denizdeydiler. Kimse yaşanacak kabusun habercisi olan olayların gelişeceğini tahmin edemezdi. Jesse güvertede olmadığı sırada Greg, Victor'a onunla ilgili neler olduğunu sordu. Herkes Jesse'nin oğlunu da getireceğini düşünüyordu. Ama Victor onu yalnız görünce merak etti. Jesse, oğlunun o gün okula gittiğini söylemeden önce tam yarım dakika tereddüt etti. Ama o gün cumartesi olduğu için okul yoktu. Greg, belki de bir hafta sonu özel dersine gitmiş olabileceğini düşündü. Bu mantıklı görünüyordu. Bu yüzden kimse konuyu daha fazla sorgulamadı. Durgun sular gezinin keyifli geçmesini sağladı ve Greg'in rehberliğinde Jesse kendini toparlamaya başladı. Aniden deniz meltemi kayboldu. Yat suyun üstünde tamamen durdu. Greg kimsenin panik yapmamasını söyledi. Motorları çalıştırıp devam edebileceklerini belirtti. Ama sonra birisi tuhaf bir şey fark etti. Aniden yakınlarda bir fırtına belirdi.